Merhaba, foxhr İşinde En İyiler serisinin bu haftaki konuğu D H L Express Özel Müşteriler Satış Direktörü Sayın Ülkü Dörtcan. Kendisiyle satış alanında kariyer nasıl olur bunu konuşacağız. Ülkücüğüm merhaba.
Merhabalar.
Bugün biraz esasında çokça da e, talep gören bir alan olan satış alanını biraz daha yakından tanımak istiyoruz ama önce e, biraz seni tanımak isteriz. Kısaca bahseder misin lütfen?
Tabii. Tabii ki. Ee, Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölümünden mezun oldum.
Hı hı.
Daha sonrasında Sabancı Üniversitesi ve Kolombiya Üniversitesi'nde Executive M B A yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yaklaşık yirmi senedir satış alanında, çeşitli şirketlerde satış departmanında görev aldım.
Hı hı.
Ee, Borusan Otomotiv, Sabancı Holding ve son iki buçuk senedir de e, en global şirketlerden biri olan D H L Express'te e, büyük müşteriler satış direktörüyüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Harika. Şimdi çok güzel bir böyle akademik geçmiş ve üzerine de iyi firmalarda yapılmış e, satış konusundaki deneyimler söz konusu. Peki satışta e, kariyeri niçin seçtin?
Ee, sanırım sıradan bir e, işim olsa biraz sıkılabilirdim.
Hı hı.
Satış çok dinamik bir alan.
Hı hı. Hı hı.
Ee, müşterilerle iletişim, böyle sürekli farklı müşterilerle iletişimde olmak beni çok mutlu ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, aynı zamanda e, ben yaratıcı düşünmeyi, e, farklı farklı çözümler üretmeyi e, seven biriyim.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden şu anda bizim hizmet verdiğimiz e, firmalarda hep farklı farklı sektörlerden.
Hı hı.
Dünyanın her yerine uluslararası ekspres hava taşımacılığı yapıyoruz ve e, satışta müşterilerin beklentilerini, ihtiyaçlarını anlamak ve ona uygun çözümler üretmek bence çok önemli.
Hı hı.
E, ben e, dediğim gibi müşterilerle iletişimi, farklı farklı müşterilerle iletişimi çok seviyorum ve ekibimle birlikte de onların ihtiyaçlarına yönelik farklı çözümler üretmek de e, beni hep canlı tutuyor diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok mutlu ediyor.
Peki, e, bu özellikle yaratıcı düşünme becerisini kullanma ve sosyal olabilme e, satışı seçmedeki temel sebepmiş senin için. Peki bu e, alanda seçim yapmayı düşünenler için hangi yetkinlikler kritik? Yani kimler satışta başarılı olabilir?
Hı hı. İletişim tabii en önemli özelliklerden biri. Birçok yetkinlik var tabii bu alanda başarılı olmak için önemli olan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi her sektörde her müşterinin farklı farklı ihtiyaçları, beklentileri olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve hepsiyle iletişim kurmak zorunda kalıyorsunuz sürekli olarak ve iletişimde başarılı olan kişiler satış içinde de bence başarılı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanı sıra yine sektörler sürekli bir değişim içerisinde olabiliyor.
Hı hı.
Müşteri ihtiyaç ve beklentileri değişebiliyor. Bu yüzden bu değişime ayak uydurabilen sektörler, firmalar ve kişiler daha başarılı oluyor diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı aslında doğa gibi. Doğada nasıl canlılar adapte olması gerekiyorsa ve adapte olamayan canlılar doğal seleksiyona uğruyorsa firmalar da aslında o şekilde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden bence değişime hemen adapte olup buna uygun çözümler üreten firmalar, kişiler bence bu alanda yine e, daha başarılı olabilir.
Hı
Bunun dışında da yine yaratıcı çözümler üretmek, stratejik bakmak, bu da bence çok önemli bir yetkinlik. Çünkü işinizi sıradan yaptığınızda farklılaşamıyorsunuz. Firma olarak da rakiplerinizden ayrışamıyorsunuz örneğin.
hı.
Veya bir şirkette bir çalışan olarak da stratejik baktığınızda, yaratıcı düşündüğünüzde diğer kişilerden daha ayrışabiliyorsunuz, daha başarılı olabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar aklıma gelen yetkinliklerden bazıları.
Peki Ülkü, e, satış birçok kişinin e, tabii hayalindeki bir alan. Çünkü hem yöneticiliğe geçiş sürecinde hem de hedeflerin sonuçları olumlu olduğunda başarının çok net görülebildiği alanlardan biri. Ama eminim ki zorlu tarafları da vardır. Biraz bundan bahsedebilir miyiz lütfen?
Tabii. E, satış işinde tabii hep bir hedef e, ve baskı, hedef baskısı var, hedefe koşma var. E, o yüzden e, burada e, bu hedefe ulaşmak için sürekli bir çaba içerisinde olmalısınız ve o zaman özel hayat ve iş hayat dengesinde bazı e, dengeleme zorlukları olabilir.
Hı hı.
Ama her e, gülün dikeni olduğu gibi satış işinin de çok keyifli, çok iyi tarafları olduğu gibi tabii ki böyle zorlukları da var.
Hı hı.
E, o yüzden e, bu mesleği seçecek veya bu alanı seçecek e, arkadaşlarımıza şunları önerebilirim.
Hı hı.
E, öncelikle bu işi keyif alarak yapmaları. E, çünkü keyif aldığınız zaman daha verimli, daha mutlu çalışabiliyorsunuz ve daha yüksek performans elde edebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Biraz bardağın boş tarafını değil dolu tarafını görmek gerekiyor. Her işte olduğu gibi aslında satış işinde bu daha da önem arz ediyor.
Hı hı.
Zorlu profillerle e, çalışabilirler. Kimi zaman çok zorlu müşteriler denk gelebilir ama e, her zaman işin keyifli yanlarını, pozitif taraflarını düşündükleri zaman çok daha mutlu, çok daha verimli, çok daha yüksek performansla çalışabilirler diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederiz Ülkü aktarımların için.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
<laughs>